Evet, Akya'yı aldık. Uşak duruyor. Güzel bir yem aldıydım Çoban Limanı'nda. Buraya kadar balonlar yarısını yemişler. Daha doğrusu yarıdan yemişler. Kuyruk kısmı da duruyor, başı da duruyor. Ortadan götürmüşler. Baş kısmını kullandım. Baş kısmını atladı. Evet, takımı geldi. Kendini niye kendine vuruyorsun ya? Evet. Bugünkü kısmet pek hareketli. Bugünün kısmeti. Güzel bir akya. Çocuklar istiyordu. Evet, sabah erkenden çıktım. Açık denize Albakor'a gittim ama <laughs> açık denizde hiç oynak yoktu. Havada sertleşmeye başlamıştı. Geri döndüm. Çoban Limanı'nın başında bir tane güzel bir yemlik aldım. Bunu çektim epey bir süre. Ama balonlar tam ortasından <laughs> yiyip ikiye ayırdılar. Ben de baş kısmını çektim. Baş kısmına da bu güzel akya atladı. Kısmette bu varmış bugün. Evet, dileyen, uğraşan, emek harcayan herkese gelsin.